Merhaba, günaydın arkadaşlar. Bugün e, çok sorulduğu için tekrar çekiyorum. Cennet elması, Trabzon hurması dediğimiz meyvanın nasıl olgunlaştırabileceğimizi basit bir video ile e, paylaşacağız. Cennet elması yıkanmış ve temizlenmiş, hazırlanmış meyveyi bir kağıt peçetenin içerisine koyup kabımızın içerisine yerleştiriyoruz. Ben üç tane güzel meyve seçtim ve bunların en kısa zamanda olgunlaşmasını bekliyorum. üç taneyi bu şekilde kağıda sarıp kabın içerisine koyduktan sonra içerisine iki tane muz koyuyorum. Buradaki muz veya elma koymamızın amacı tamamen muzdan veya elmadan çıkan gazın kabın içerisinde birikerek meyvelerin olgunlaşmasını sağlamak. Bir tanesini şu şekilde gözlemleyebilmek için açık bırakacağım. üç dört gün sonra bu şekilde güneş almayan, serin, güneş almayan ama çok serin olmayan oda sıcaklığında bir yere bırakacağım kabımızı. Muhtemelen dört gün içerisinde e, yenecek düzeyde olgunlaşmasını bekliyorum. Afiyet olsun.